Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün mega çekilişli mücadelede hava kartlarıyla oynayacağız. Hemen ilk mücadelemizi geçelim. Sadece hava kartlarını seçeceğim bugün. Böyle bir konsept geldi aklıma. Hadi bakalım hava kartları olarak hangilerini seçelim. Şimdi rakip bir seçsin kartını. Balon var. Başka ne alabiliriz burada? Bakıyorum. Hava kartı olarak başka yok şu an. Hava kartı balon var. Bir balonumuzu alalım abi. Ondan sonra havaya vuran kartlardan bakıyorum. Avcı var, cadı var, elektro var. Cadı alalım havaya vuran kartlardan. O şey aldı, büyücü aldı. Kraliçe büyücüsü, unuttum adını ya. Her neyse işte bir okçu büyücüsü müydü? Öyle bir şeydi, adını unuttum kartın. Biz ne alabiliriz abi? Bakıyorum şu an. Elektro alabiliriz. Havaya vuran kart olarak. Ne var başka? Avcı var. Kulübe var. Goblin kulübesi iş yapar. Kulübe alalım. Başka ne alabiliriz? Şöyle bakıyorum. Hava kartlarından fıçı alalım abi. Fıçı iyidir. Bakalım rakip ne seçecek? Bomba kulesi aldı. Bir de Valkür. Deprem mi alsam? Diyeceğim de yok, deprem gerek yok. Büyücü alalım. Buz büyücüsü. Buz büyücüsü diyorum. Buz ruhu. Başka ne alabiliriz? Şöyle bakıyorum. Avcı iş yapar abi. Avcımızı alalım biz. Başka hava kartı ne var şu an elimizde? Bir büyük kartı almamız lazım. Alev topu falan. Alev topu alalım aynen. Bir alev topu iş yapar orada. Şöyle alev topunu alalım. Bir de ne alsak başka? Şöyle bakıyorum da hava kartı olarak elektro alalım. <clears throat> Elektroyu almamın sebebi bu mezarlık için aldım. Havam biraz iskeletler çoğalırsa üstüne atarım. Gel bakalım. Şöyle cadımızla başlayalım. O da Valkür'le başladı. Şöyle alev topunu atıyorum ben. Arkasından bir balon. Güzel bir balon atağı düşündüm. Silahşör balonu eritecek orada. O kötü oldu.
Gel bakalım. Şu an telefonum dondu. Telefon kendine gelirse. Heh, geldi ama geç oldu biraz. Bayağı vurdu ya. Neyse şöyle fıçı atacağım abi. Güzel. Valkür'le güzel savundu o da. Şöyle arkadan cadımı koyacağım. Şuraya da elektro koyacağım. Güzel. Mezarlığı biraz boşalttı gibi bir şey oldu. Şöyle alev topumu atasım var. Aa, büyücü attı orada. Şöyle goblin kulübemi koyacağım ben. Kulübe çalışsın diyeceğim de. Şöyle de avcımı koyayım. Güzel. Şöyle hemen bir fıçı abi. Fıçı atağı. Şöyle buz ruhunu attım. Belki bir şey yapar orada. Şöyle bir elektro. O vuracak ya. Ah, geldi vurdu. Neyse şöyle bir alev topu hemen. Bir cadı. Cadı cadı cadı. Koy cadıyı, koy cadıyı. Güzel. Şimdi bir balon atağına çıkmam lazım. Şöyle bir şey yapacağım. Hemen bir fıçı. Hadi abi. Çok güzel. Aa, şey yakaladı ya. Şey çok vurdu. Haydut. Haydut çok vurdu. Yetişemedik. Maç GG ya. Belki bir umut döndürürüm dedim de. Dönmez. Neyse sağlık olsun. İlk mücadelemize yenildik hava kartlarından. Bakalım bu sefer güzel bir destek yapabilirsek güzel olacak. Hemen ikinci mücadelemize geçelim. Bakalım ne alabiliriz. Şimdi hava kartı olarak Valkür aldı. Valkür'e hemen bir cehennem ejderi yapıştırıyorum ben. Ondan sonra şöyle bakıyorum.
Bakıyorum bakıyorum. Şu çetelerden mi alsam ya? Çete alalım abi. Bakalım ne seçecek. Tomruk alır o büyük ihtimalle. Kraliyet deve aldı. Bir kulübe kartı lazım bana. Kulübe yani hem yere hem havaya vuracak bir kart lazım. Felaket diye düşündüm onda. Şöyle bakıyorum. Dark Goblin alalım. Dark Goblin iyidir. Bakalım başka hangi kart alabiliriz. Zehir aldı. Mantıklı. Tomruk aldı. Güzel. Güzel kart seçimi yaptı. Şöyle bakıyorum. Hava kartı olarak bir alev topu mu alsak diyeceğim de alev topumuz da yok. Ne alabiliriz? Abi gece cadısı var en mantıklısı şu an. Ya da yavru ejder alacağım abi. Şu an hava kartım yok. Kulübe var. Kulübe var. Mezarlık mezarlık olmaz. Silahşör alabilirdik. Üst silahşör. Ateş ruhu da alabiliriz aslında. Ateş ruhu da alalım. Atıcı aldı. Şu an ateş ruhunu alalım. İksir bedelini düşürelim hem. Hem de şey kartını alasım var. Şu kraliyet paketi diye bir kart var ya havadan düşen. O kartı aslında alsak mantıklı, güzel olur. Hem iksir bedelimiz düşük olur. Güzel bir kart seçimi yaptık bakalım. Hem iksirimiz de düştü bayağı. Şifacı aldı. Şöyle soldan ejderha ile başlayalım. Cehennem ejderhasıyla. Şöyle felaket Dark Goblin yapacağım. Güzel. Cehennem orada güzel çalışacaktı. Tam Valkür attı. Olsun, Valkür'ünü yok ettik. Şimdi güzel oynamamız lazım arkadaşlar. Taktiksel oynarsak rakibi yenebiliriz. Şöyle gece cadısıyla başlayalım hemen. Şöyle chat şu an elinde şey yok. Chat attım. Şöyle de cehennemi koyacağım. Cehennem diyorum. Normal ejderhayı, yavruyu.
Evet, güzel çalışacaktı ki tam orada yine yapamadım. İstediğim şeyi yapamıyorum bir türlü. Şöyle kraliyet paketini atacağım. Güzel. Şimdi <clears throat> rakipte kraliyet devi var. Kraliyet devini gene yok edebiliriz rahat bir şekilde de. Şöyle cehennemle başlayalım. Kraliyet devini ya felaketle alacağım ya da çeteyle. Atıcısı var. Atıcısı var, sıkıntı. Şöyle ateş ruhuyla sağdan başlayayım ben. Genç cadısını da koyalım. Orada felaket eritecek onu. Güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Ya yetişmedi. Bu kötü oldu işte. Hemen şöyle çeteye atıyorum. O çok vurdu ya. Bu hava kartları konsepti cidden kötü oldu <laughs> bizim açımızdan. Oynayamıyoruz. Şöyle cehennemi koyalım. Aa, başlangıç kötü oldu. Şöyle bir şey yapacağım. Tek çarem şu an şöyle bir şey yani. Başka bir çarem yok. Belki güzel bir atakla yenebiliriz. Belli olmaz. Şöyle hemen cehennem. Sağlı sollu gideceğim. Bir yakalayabilirsem. Güzel. Hadi. Güzel. 1300'e kadar indirdik ama yetişmedi ya. Telefon da donuyor bir yandan. Oynanmıyor da. <clears throat> Ay. Gene istediğim hatayı yapamadım. Neyse, iyi oyun diyelim. Cidden hava kartlarını seçip oynamak bayağı zor arkadaşlar, onu söyleyebilirim. Güzel kart dizilimi yapabilirsek son mücadelemizi yenebileceğimizi düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet. Cellat. Şöyle bakıyorum da dikkatimi cellat çekti. Cellat'ı alacağım abi. Bakalım sen ne seçeceksin rakip. Roket mi aldın? Rakipte roket var. Evet. Bir kart daha seç bakalım. Pekka. Mini Pekka aldı. Hemen Pekka'ya bir felaket gider oraya. Arkasından bir roket. Ay roket diyorum, balon. Başka ne alabilirsin? Bakıyorum şu an. O kesin Valkür alacak. Valkür alma olasılığı yüksek. Minyonları aldı. Oh. Oh yeah. Şimdi <clears throat> Şöyle bakıyorum da. Hava kartı olarak yok ki abi. Bir avcı alabiliriz. Avcı alalım. Ya da ne alabiliriz? Kraliyet paketini alalım. İksir bedelini biraz düşürmem lazım. Kraliyet devi aldı. Evet, şimdi ejderhaları alalım abi. İskelet ejderhaları. Şifacı mı alsam? Şifacı alsam ne olur aslında. Şifacı alayım. Başka ne alabilirim? Şu an elde bir şey yok. Bakıyorum şu an. Havaya vuracak kart yok ya. Havaya vuracak kart olarak serserileri alalım abi. Hem havaya vuruyor hem yerden vuruyor ya. O yüzden aldım. Hadi bakalım bu sefer iş yapar inşallah. Şöyle serserilerle başlayalım diyecektim. Hemen kraliyet devi geldi. Güzel bir şekilde erittik. Cellat orada iş yapacak ona. Şöyle cellatımı koyayım ben. Hemen şöyle paket. Güzel. Şöyle avcımı koyacağım. Bir de rakibin kartları full 11 olunca bu çok sıkıntı yaratıyor bize. Evet, geldi gene. Hemen bir felaket oraya. Felaket, acil bir felaket. Gene geç kaldık. Cellatımı çalıştıracağım orada.
Şöyle serserileri geriden başlatacağım. Aa, roket var değil mi rakipte? O sıkıntı yaratacak. Hemen şöyle bir şey yaptım. Hemen bir balonla bir hata çıkalım artık. Hadi abi. Yeni istediğim hata yapamadım. Şöyle felaket koyup şöyle bir şey yapacağım ama şurada kraliyet paketini atasım var. Şöyle cellat. <clears throat> Ya bizim bu hava kartlarını seçtik diye maalesef <laughs> mücadeleyi biraz zor yeniyoruz arkadaşlar. Biraz mantıksız desteler kurduğumuzdan dolayı zaten yeniliyoruz otomatikman. Ne kadar bir atak kartı falan vesaire gelmediği sürece yani zor yani. Çünkü full havadan kart oynadığımız için, havaya vuran menzilli kartlar olduğu için hepsi yeniliyoruz otomatikman. Şöyle felaketi atalım. Ama seni belki yenebilirim ya, belli olmaz. Bir değişik umut var içimde niyeyse. Şöyle pakette koyalım diyecektim. Bitti zaten maç. Neyse, iyi oyun diyelim. Neyse, bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Böyle değişik bir konsept geldi aklıma. Hava kartlarını alma şeyi menzilli olarak. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.